Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 28 Şubat 2024 Çarşamba. Seçim mitinglerine aralıksız devam eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü durağı Kütahya'ydı. Gündeminde emekli maaşları vardı Erdoğan'ın ve manşetlere taşınan bir çıkış yaptı. Seyyanen artışların yol açtığı adaletsizliğin farkındayız dedi. Emeklilerimize hak ettikleri parayı vereceğiz diyerek de kök maaşlara artış sinyali verdi. Erdoğan hedefinde CHP ile DEM Parti'nin yaptığı seçim işbirliği de vardı tabii. Bugüne kadar olduğu gibi 31 Mart'ta da milletimizle omuz omuza verip meydanı kirli ittifakların karanlık hesaplarına bırakmayacağız ifadesini kullandı. Biliyorsunuz bugün 28 Şubat postmodern darbenin yıl dönümü. Cumhurbaşkanı da sosyal medya hesabında bir paylaşım yaptı. Ülkemizde bir daha hiç kimsenin 28 Şubat'ın karanlık zihniyetini hortlatmasına izin vermeyeceğiz diyerek atv Haber başladı.
Gözünü dört aç kardeş, zaman tam da bu zamanlar.
Seyyanen artışların emekli maaşları arasında yol açtığı adaletsizliğin de farkındayız. En düşüğü 10 bin lira olan emekli maaşı yeterli mi? Elbette değil. Emeklilerimize hak ettikleri parayı vereceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere bu sözlerle verdi müjde sinyalini ve ekledi.
Birileri çıkıyor, emekli maaşlarına 7 bin lira, 10 bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor. 1,9 trilyon liralık bir kaynağı buraya aktarmak demektir. 2024 yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor.
Tek dertleri kaos çıkarmak diye devam etti sözlerine. Yeni ekonomi programının olumlu sonuçlarını yıl sonundan itibaren göreceğiz dedi.
Sorumluluk makamında olmayanlar her aklına eseni söyleyebilirler. Bizim için böyle bir durum asla söz konusu değil. Onların ne ülke ne de emeklilerimiz umurlarında. Bu milletin asırlık meselelerini nasıl biz çözdüysek bugünkü sıkıntıların üstesinden gelecek olan da yine biziz.
Erdoğan Kütahya'daydı, büyük bir ilgiyle karşılandı.
Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan bizlerle birlikte.
Miting alanındaki on binlere seslenirken CHP'nin DEM Parti ile yaptığı seçim pazarlığına ayrı başlık açtı.
Şehirlerimizin bir kısmında yapılan kirli ittifakları hep birlikte takip ediyoruz. Kiminde listeler geç veriliyor. Aday isimleri sabahtan akşama sürekli değişiyor. Milletimiz de engin ferasetiyle kapalı kapılar ardında çevrilen dolapları, yapılan pazarlıkları, sahnelenen Ali Cengiz oyunlarını çok iyi görüyor.
Bugüne kadar olduğu gibi 31 Mart'ta da milletimizle omuz omuza verip meydanı kirli ittifakların karanlık hesaplarına bırakmayacağız.
CHP içinde yaşanan krizler üzerinden sözü sandığa getirdi.
Kendi partilerini öyle yönetiyor olabilirler. Ama bu millet onların sinsi oyunlarına eyvallah etmez. Ülkemizin güvenliğine, hedeflerine, göz dikenlere asla fırsat vermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı'nın Kütahya'daki ikinci durağı seramik fabrikasının açılış töreniydi.
Ya Allah, Bismillah. Birileri gibi söz verip de sonra kulağının üzerine yatanlardan asla değiliz. Milletimize verdiğimiz her sözün takipçisi olduk. Artık bundan sonra milletimize karşı sorumluluğumuz Türkiye yüzyılı bayrağını zirveye çıkarmaktır.
Erdoğan sosyal medya hesabından da 28 Şubat paylaşımı yaptı. Milletimiz 28 Şubat'ta birliğine, beraberliğine, demokrasisine, iradesine kasteden darbecileri ve onlara destek verenleri hiçbir zaman unutmamıştır, unutmayacaktır. Ülkemizde bir daha hiç kimsenin 28 Şubat'ın karanlık zihniyetini hortlatmasına izin vermeyeceğiz ifadelerini kullandı.